Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Gloo ve Dyrroth yeni meta oluşturmaya çalışacağız. Emrah'la beraber girdim. Dyrroth Emrah.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım. Ben size yavaştan anlatayım mantığı. Biz önden alacağız farmı. Her farmı aldığımızda rakip ormana basacağız.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Tabi bunun işlemesi için bizim piklerimizin güçlü, erken oyunda güçlü olan pikler olması gerekiyor.
Minyonlar doldu.
Emrah daha bilmiyor taktiği ama sen çarp al beni takip et dedim. <laughs> Anlayacağını düşünüyorum. Çok zor bir muhabbet değil. Özellikle bu tarz maçlarda çok rahat maçı kazandırıyor. Çünkü rakip orman gerçekten orman alamıyor.
Düşman kayıp.
Yine nereden başladı? Blue'dan. Al bunu kanka. Unuttu herhalde bizimki çarp atmayı, atsa alırdı. Bunu bir keseyim.
İlk kan.
Güzel. Gel Emrah gel. Bunu al kanka. <laughs> Acayip tilt bir taktik. Hadi. Çok iyisin. Bizimki aldı. Az önce çarpını kullandığı için çok rahat red'i aldı mesela. Bunu da kestik. Bayağı düşürdük.
Harika oyun.
Küçük ormanları temizleyelim. Argus biraz vurursa vursun, ona yapacak bir şey yok. Böyle önden alıyorsunuz farmı. Daha sonrasında orman basıyorsunuz. Temel taktik bu. Farm, XP'de veya farmda geri kalmıyorsunuz eğer ormanları alabilirseniz. Ama çok hard maçlarda işlemez. Bu liglerde eğlence oluşturmanız için gayet güzel bir taktik bence. Özellikle pirenizle beraber size orman salınmıyorsa kullanabilirsiniz. Gloo almamın sebebi dediğim gibi erken oyunda güçlü olan bir kahraman gerekiyordu. O yüzden. Bu arada bu tarz videoları seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa lütfen
Düşman kayıp.
like atıp yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi mavi güçlendirmesi tekrardan çıkacak. Burada pusacağım. Eğer gelirse alamayacak bunu yine. Yin'in yerinde olmak ister miydiniz? <laughs> O kadar çaresiz ki adam. Hiçbir şey. Franco da yardım etmiyor zaten ona. Gel kanka hemen itelim, redini de alalım. Bu ne yapıyor? Tamam, kaçtı. Önden almanız gerekiyor farmı.
Katledildi.
Çünkü o rakip XP farmı temizleyene kadar siz de o ara red'i çalıp yeniden dönüyorsunuz. En önemli kısımlarından birisi. Hala 3 seviye bakın. Benden az XP'si var yine.
Düşman katledildi.
<laughs> Bir de öldü şimdi.
Kurbağaya saldır.
Franco'ya dive atalım. Ben de geliyorum. Öldü mü?
Düşman katledildi.
Aynen.
Bizimkiler tutuyor botu sağ olsunlar. Yeni ormanları sanki rakip ormancı yok da bizde iki tane ormancı var. İki tarafı da temizliyoruz. Çok eğlenceli oluyor açıkçası oynarken. Al bunu kanka. Çok iyisin. Küçük ormanı yok, tamam. Yine bak, yine benden az XP'si. <laughs> Yin kışkırtma gibi oldu.
Toplan! Savaş büyüsü beklemedi. Çalıya dikkat.
Keseriz bunu. Saf bastı, hiç zorlamayalım, okey. Saflaştırı yok. Bizde zaten saflaştırılık bir kahraman da yok ama olsun.
Düşman katledildi.
Yine artık farm atmayı bıraktı herhalde. Orman dönmüyor adam. <laughs> Hayata küstü.
Geri çekil.
Gel buraya Layla adam.
Seri katil.
Yine hala 4 seviye. Ben 6 olacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Şu anki seviyelerde kule gidebilir bence. Çok önemli değil.
Susamış.
Çünkü aşırı baskı veriyoruz maça. O kulenin gitmesi çok etkilemeyecektir. Tamam, süper, onu da kestiler. Biz üstü açtık. Şimdi dakika 5 olduğunda artık minyonlardan kazandığımız altın ve XP sınırlaması kalktı. Artık normal oyuna dönüp koridordan yardırmamız gerekiyor. Emrah'la aşağı açmamız gerekiyor bizim en azından.
Saldır!
Bizimki savaşsın. Ben koridoru iteyim hemen.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır. Saldır! Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti.
Bunu bu arada koridora sokmayız, ölür. Trollüyor bir tık.
Düşman katledildi.
Ultisi var mı? Ultisine mi güveniyor bilmiyorum.
Düşman katledildi.
Ultisi yokmuş. Olsaydı da fırlayla kaçacaktım zaten.
Bir kule yıktı.
Hafif büyü direnci alalım. Daha sonrasında buz kraliçesi deneyi tercih ederiz. Veil'den de tek yemek istemiyoruz tabii ki. O şekilde devam ederiz. Emrah da kuleyi açtı 2 tane. 10 numara 5 yıldız. Tamamen rotasyon bu. Bu maç %100 rotasyonu gerçekleştirdik. Oh, tek attı. Eminim ki bizim Emrah Gusion'dan daha çok önde şu an.
Takımın bir kule yıktı.
Bakın. <laughs> Benim amacım ne diye sorarsanız koridorları açmak, ön tarafı kırmak, daha sonrasında bazı giremeyeceği yerlere gerektiğinde benim kendimi yem olarak kullanmam gerekiyor. Aslında benim görevim daha zor. Çünkü eğer takasları güzel atmazsam, çünkü takaslar erken oyunda bana bakıyor. Takasları ben güzel atmazsam onun oyunu bitiyor. O yüzden gideceği her yeri görüşlemem falan gerekiyor. Dediğim gibi takımla beraber oynayamıyorsunuz maalesef. Sadece 2 kişi oynamanız gerekiyor. 5 dakikaya kadar, 5 dakikadan sonra oyun normale dönüyor.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Kana susamış.
Bizimki Lord alması evet iyi olurdu. Kaplumbağa.
Takımın kaplumbağayı katletti.
<laughs> İyi yaptı, çaldı. Kaplumbağa almasaydı iyiydi yine de. Lord yapıp hemen oyunu erken bitirirdik. Yine sorun olmaz. Yine kazanırız. Çok öndeyiz takım olarak. Bizimkinin farmına bak, 7000. En yakın Argus, o da 4700 ki onu koridorda biz bomboş bıraktık. O haliyle. Tabii sizin yapmanızı önerir miyim? O konuda bir şey demiyorum arkadaşlar. Tercih sizin. Nerede, ne zaman, ne yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Maçına göre yapabilirsiniz ama her maç yapıp trollemeyin. Maçına göre olur. Özellikle güçsüz orman dönen şampiyonlara karşı gayet iyi bir seçenek. Yiyeyim falan görürsem ben direkt yapıyorum.
Kana susamış.
Güle güle kardeşim sana. Hop dedik. <laughs> Lan!
Buraya kadar.
Abi. Çok kötü. Kötü şans ya.
Bu arada beni TikTok'tan takip etmiyorsanız oradan da takip ederseniz sevinirim. Yakında TikTok'ta canlı yayınlara başlayacağım. Kullanıcı adım farwaymid.
Buraya kadar.
Takip ederseniz sevinirim efendim.
İyi oyundu. Takımın bir kule yıktı.
Karnım da guruldamaya başladı. <laughs> Maç bitince yemeğe gideceğim.
Buraya kadar.
Lord'u alacağız. Yapacak bir şey yok. İçeriye giremiyoruz Lord olmadan. Aslında çok daha önce girecektik de Gusion Baba yaptı şovunu. Şurada.
Bir düşmanı katlettin.
Kadita Global No 1. <laughs> Ben 10 seviyeyim. Adam 8 seviye. Ben 11 olacağım. Adam 9 olacak ya. Kanka sen Kadita oyna bence. Oğlum adamı kışkırttık resmen. Ama biz olmasak yüksek ihtimal çok daha iyi oynar deyin. Çok zorladık onu çünkü. Bu Lord'la beraber biter mi? İnanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Deneriz ama pek olası değil gibi gözüküyor. Ormanımız Gusion en azından sürekli bir hasar olsaydı. Denerdik.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Ulti ile kuleyi açmak için giriyorum. Kuleyi hemen rahat rahat alalım diye de. Burada nasıl bitireceğiz bilmiyorum. 2. <laughs> Nasıl dodge? 3. <laughs> Attım dodge'ları sayıyorum. 4. Az can doldurayım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bunu yedik ama. Kaçalım, öleceğiz.
Düşman katledildi.
Çok iyi. Hero'nun sınırlarını sonuna kadar kullanıyoruz. Sonuna kadar tanklıyoruz. Bu çok iyi oluyor.
2'de 2.
<laughs> Baksana abi. Gerçekten sınırlarını sonuna kadar kullanıyorum. Bir tık fazlası ölüm.
Tamam.
Canı dolduralım. Tekrar gelelim. Ben ikinci Lord'a uzayacağını pek zannetmiyorum. Ama uzarsa da alırız. Önemli değil. Şarj da bitmiş.
Harika oyun.
Harika oyun.
許可なく見上げるな、不愉快だ。
Saf basmasaydı zorlayacak. Oy, öldüm. Kes onu kanka. Çok iyisin. Biter mi bilmiyorum. Hanabi ne durumda? Hanabi ölmüyor gibi. Çünkü bizimkiler öyle. <laughs> Emrah yamuldu. Çok iyi. Hanabi baba bitirir. Arkadaşlar bu maçımız bu şekildeydi. Taktik bence eğlenceli. Sizler de deneyebilirsiniz ama klasikte bir deneyin, sonra ranked'a geçin. Bu şekilde hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay. İşinize yararsa like atmayı unutmayın. Bay bay.